Herkese selamlar, ben Melek. Slot kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı bir oyunla karşınızdayım. Stack'em oynayacağız. on beş bin T L'lik bir bakiyemiz var. Şöyle yüz spinlik otomodda çevirimimizi bir yapalım. Yüzden geriye saydırıyoruz her zaman olduğu gibi. Umarım bizi böyle bekletmeden oyunun başlarında hemen böyle bir free spin'e sokar. Aralarda da güzel kazançlar gelirse valla tadından yenmez. Güzel bir bakiyeyle giriş yaptık. Bakiyemizi eritmeden böyle biraz yukarıya çıkartalım. Ben bu oyunu gayet beğendim. O yüzden de böyle bir beraber oynayalım istedim. Umarım sizler de seversiniz. Güzel bir oyun, özellikle free spin'i yakalayabilirsek, düşürebilirsek e, gayet güzel özellikleri var. Güzel kazançlar sağlatabiliyor bence. Yeter ki biz şu free spin'e girelim. Yani ne kadar kötü geçebilir ki? Adı üzerinde free spin, iyi kötü bir şeyler alacağız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu arada zaten başlarda pek şansımız yok biliyorsunuz. Yani Bonanza'da değil ama bu tarz slot oyunlarında bayağı bir bekletiyor bizi. Çevir babam çevir. Bir türlü free spin'i denk düşüremiyoruz. Umarım öyle olmaz. Yani ilk yarıda bir beklentim var senden. Ona göre. Yani bir değişiklik yap bence. Şöyle ilk el spin'de düşürelim ya, değil mi? Yolunu gözlemeyelim free spin'in. Ama tabii ara kazançları da güzel bu oyunun. Bakayım yakalayabileceğiz mi? Aralarda da bir şeyler gelirse gayet güzel olur. Tabii ki free spin'in yeri ayrı. Ama böyle yüzden geriye saydırdığımız için ara kazançların da olması lazım. Çünkü bir anda bakiyeyi düşürmek istemiyorum. Bildiğim boş geçiyor zaten. Öyle geçiyor yani. Bak başlarda biraz böyle ufak tefek bir şeyler geldi ama şu anda öyle boş geçiyoruz. Güzel güzel devam et. Hadi buradan belki bir şeyler gelebilir. Üzerine biraz daha eklersen. Hadi şu işaretlerden gelmesi lazım. Oradan biraz yürüyebilirdik. Neyse belki yine denk gelir. Zaten ilk yarı gidecek bak. elliye bir şey kalmadı.
Zaten ben şimdi biraz bu oyunu çevireyim. İnşallah böyle güzel bir kazançla kapatabilirsek sonrasında Bonanza'ya girmeyi düşünüyorum. Mutlaka her gün bir Bonanza'ya giriş yapıyorum. Bonanza videolarımı da diğer kanalımdan takip edebilirsiniz. Casino Melek kanalımdan. Ee, Bonanza'yı biliyorsunuz sadece tek kanaldan paylaşıyorum. O kadar çok oynuyorum ki aralarda kaynamasın diye sadece Bonanza oyunlarıma özel bir kanal açtım. O kanalıma girerek videolarımı takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Oraya da bekliyorum. Bu arada çok güzel yorumlar geliyor. Teşekkür ederim. Hem buradaki oyunlarıma yapılan yorumlar için hem de Bonanza kanalımdaki yorumlar için. Ya böyle e, yorumlarınızı, beğenilerinizi paylaştığınız zaman ben de mutlu oluyorum açıkçası. Benim için daha keyifli oluyor. Yani sevincimi, mutluluğumu, yeri geliyor üzüntümü paylaşıyorsunuz. E, bu benim için çok daha kıymetli. Yalnız var ya bak ilk elli spin gitti. İkinci yarıdayız. Hala free spin yok ama bir umut bekliyorum. Her an her şey olabilir. Hadi şurada güzel bir şeyler gelebilir ya. Şöyle sağlam bir ara kazanç alamadık. İlk yarıyı öylece geçtin. Bari ikinci yarıda yap bir şeyler. Yani bu yüz spin'i öylece geçmeyelim lütfen ya. Zaten diğer slot oyunlarında da aynısı oluyor. Burada bari bir tanecik de olsa bir free spin yakalayalım. Güzel. Hadi biraz daha. Üzerine ekle şunlardan. Geldi geldi güzel. İşte böyle. Böyle ara kazançlarla gel bize. Güzel. Yani biraz daha üzerine eklese ana bakiyemize dönecektik. Bir yandan da toparlamak gerekiyor çünkü. Hani on binin aşağısına düşmek istemiyorum. En azından böyle on iki binlerde falan bir free spin denk düşürebilirsek ana bakiyemizin yukarısına belki çıkabiliriz. O yüzden sen bir yandan böyle bozarken bir yandan da üzerine koy. yirmiden geriye sayacağız. Free spin yok ortalıkta be. Çok beklettin ama gerçekten. Hani dedim belki bu oyun bir güzellik yapar dedim. Ya böyle de uyuz oluyorum ama ya. Koskoca yüz spinde bir tane yani bir kerecik free spin'e girmez mi? Olacak şey değil bak. Ondan geriye sayıyoruz. Gelmezse ne yapacağız? Tekrar yüz spinden geriye saydıracağız. Ne yapacağız?
Hani ben bir umut böyle bir mucize gerçekleşir diye bekliyorum. Yaşamadık değil çünkü. Hep böyle son anlarda geliyor bize. Kazançlar da son anlarda geliyor. Free spin'de hatta böyle son spin'i çevirirken free spin'e denk düşürdüğümüz anlar o kadar çok ki. Yapma be, gelmedi. Ne yapıyoruz? Tekrar bir yüz spin geliyor tabii ki. yüzden geriye sayıyoruz. Koskoca yüz spin öylece geldi ve geçti. Bakayım nasıl telafi edeceksin? Yani burada da umarım bekletmezsin. Bir tanecik de olsa bir free spin'e girsek hani modum keyfim yerine gelecek. İnsanın gardı düşüyor. Çünkü beklentiye giriyorsun ister istemez. Haydi bakalım, böyle devam, böyle devam, güzel. Ne yapalım yani, free spin gelmiyor. Bari ara kazançlarla gidelim. Zaten biz slot oyunlarını böyle toparlıyoruz başlarda. Niyeyse sonradan böyle bir açılıyoruz, bir free spin geliyor. Oradan da güzel bir kazançla belki yine güzel bir final yapabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım, bu sefer umutluyum. İkinci yüz spinde belki bu iş olur. Herhalde yani koskoca yüz spini yine bekleyerek geçmeyiz diye düşünüyorum. Hadi bak, umudumuzu boşa çıkarma. O kadar sana güveniyoruz. İki tane düşürdüm be. Bir tane daha şuraya araya bir yere sıkıştırsan üçlerdik. Hadi be, güzel güzel. Ya ben de tam sağdaki arkadaş gibi tam böyle bir zıplama modundaydım. Çok iyi. Free spin'e girdik. Yani zaten ümit ediyordum dediğim gibi ilk elli spin'de düşmeseydi bilmiyorum yani neler olurdu. Modum çok düşerdi. Şimdi burada güzel şeyler olacak. Ben inanıyorum. Soru işaretini yakaladığımızda ekstra bir can hakkı kazanıyoruz. Kalplerimiz doldu. X'i düşürmek de önemli. Her kazançta yukarıdaki X'ler de artıyor. Bomba kazançlar gelebilir. Hadi biraz kalalım. Sabahtan beri bunu bekliyoruz ya. Arttır arttır X'lerimizi. Uçur uçur. elliyi geçtik. Bravo. Hadi bakalım. Şimdi bunu kazanca yansıtmak önemli olan. Güzel güzel güzel. Art bakalım, art bakalım. Şimdi birazdan kazançla çarptığımızda güzel kazançlar gelecek, ben inanıyorum. yüz otuz x olduk. Hadi boş geçme. Güzel, bak burada bir şey gelecek. Geliyor.
Ya daha iyi bir şey beklemiştim. yüz otuz x'e çıkmışız ama ne yapalım? Buna da şükür diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Daha iyisi olabilirdi ama bak beş bini geçebilirdik. Biraz daha güzel yerleri böyle patlatsaydı. dört bin iki yüz T L aldık. Ne yapalım? Başlangıcımız diyelim. Sonrasında yine böyle free spin'e denk düşebilirsek katlayacağız umuyorum. En azından ana bakiyemizi çıkardık. Ana bakiyemizin yukarısına çıktık. Zaten aslında böyle, e, ufak tefek de kazançlar gelince çok bakiyemizin altına düşmemiştik. O yüzden güzel oldu. Neyse bak bu free spin yüzümüzü güldürdü. Şimdi ne yapacaksın? Bu yüz spin'i bitirmeden bir hakkımız daha var bence. Bu zaten geç kalınmış bir free spin'di. Bir önceki yüz spin'in hakkıydı bu. Şimdi buradaki yüz spin'in de hakkını <laughs> istiyorum senden. Şöyle ama katlaya katlaya istiyorum. Öyle bir free spin olsun ki burayı yıkalım. Şu an güzel gidiyoruz. Bak ana bakiyemize düşmeden biraz daha çıkalım. Yani ana bakiyemizden aşağı düşmeyelim. Hedefimiz bu olsun. Hadi be bak iki tane free spin var. Belki dedim yukarıdan düşürürsün. Gayet iyi. Gayet iyi. Aralarda gelsin bunlar. Bunlar olsun lütfen. Bu arada arkadaşlar tavsiye ettiğiniz oyunları benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum gerçekten. Oynadığınız güzel oyunlar olursa zaten paylaşıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bundan sonra da paylaşın lütfen. Ee, ben de böyle sıkılıyorum kendi oyunlarımdan. Arada farklı oyunlar denemek istiyorum. Sizin benimle yorumlarda paylaştığınız oyunlara da böyle, e, müsaitlik buldukça, uygun zaman buldukça bakmaya çalışıyorum. Baktım ki gerçekten keyifli. Bu arada üçledik free spin'i. Hadi bakalım. Görüyorsunuz sizlerle de paylaşıyorum güzel bulduğum oyunları. Free spin'e giriyoruz. İkinci yarıya gelmeden, elli spin'e düşmeden ikinciyi yakaladık ya, bravo. Hala da bak kazanç geliyor. Nasıl bir tur oldu? Güzel. Haydi bakalım. elli spin'e düşmeden iki tane. Vallahi şaşırttın bizi ya. Bayağı bir yine bekletir diye düşünüyordum. Hadi bakalım bak. İlk free spin'e girdiğimizde hadi ilk dedik, bir şey demedik. Burada çok daha iyisini bekliyorum. Yani yüz otuz x'leri görmüştük ya. Yani şöyle bir sekiz bin ile on bin ile kapatmalıydık bence.
Hadi megalar gelsin. En büyükleri gelsin. Bak bu sefer direkt başlangıçta üç bin dört yüzü yapıştırdı. Bravo. Bence bu çok daha iyi olacak zaten. Bak içime doğmuştu. Şu anda ilk free spin'i geçiyoruz. Zaten direkt dört bini yapıştırdı. dört bin de buradan geldi. Hala da spinimiz var. Hadi bakalım. Geçenki free spin'de yüz otuz x'te şu kazancı yapamadık. Bak altmış x'teyiz. Şaka gibi ya. Gerçekten hiç belli olmuyor. on bine yakın kazancımız var. dokuz bin iki yüz T L buradan aldık. Şöyle bir tane daha çevirsin. Otomodu durduruyorum arkadaşlar. Ben de bir tane çevireceğim. Çünkü kasa şu anda çok iyi. yirmi yedi bindeyiz. Totalde on iki bin T L'lik kâra geçirdi. Bence yine tadında bırakalım diyorum. Burada oyunu sonlandıracağım. Bu oyunla da ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bence gayet güzeldi. Yine başlarda bekletti. Sona doğru açıldık. Umarım sizlerin de oyunları güzel geçer. Şans her zaman sizlerle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.